Uyandığımda gün aydınlanmıştı. Ne kadar uyumuşum bilmiyorum ama kolumu yasladığım sandalyenin izleri hayli zaman olduğunu anlatır gibiydi. Uyandığımda her şey değişti, her şey. Her şey bambaşka oldu birden. Karanlıktaki aydınlıkta. Karanlıktaki aydınlıkta daha mutluymuşum ben. Daha biraz önce sana dokunuyor, sana bakıyor, seni kokluyordum. Daha biraz önce gözlerim kapalıyken karanlıktaki aydınlıkta daha da mutluydum. Ne güzel de dolaştık el ele. Yaşlı zeytin ağaçları altında bir ara saklambaç oynadık hatırlarsan. Kıyamadım seni ebelemeye. Hatırlayamazsın sen karanlıktaki aydınlıkta. Yanıma geldiğinde, elimi tuttuğunda, gözlerime baktığında, dudaklarımı dudaklarınla ıslattığında işte o an geçmişim kendimden. Daha damağımda tadına almadan, daha kokuna doymadan, sıkıca sarılmadan, göz bebeklerinde kendime bakarken uyandım. Uyandım karanlıktaki aydınlıktan.